Hocam
Ha yine de başlat. Tamam, niye söylemiyorsunuz siz bana? Evet. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ee, güzel bir pazartesi gününe uyandık. İnşallah çok güzel bir ders beraber işleyeceğiz. Şimdi öncelikle biz sizinle bu konuyu e, okulların bu tatil meselesinden e, önceki hafta işlemiştik. Yani son işlediğimiz konu diyebiliriz arkadaşlar. Ve gerçekten e, sarmal bir konu olduğu için e, hepinizin pür dikkat bir şekilde bu konuya odaklanmanızı istiyorum. Tamam mı sekiz C? Şimdi gençler bir kere öncelikle şunu söyleyeceğim. Ee, teşekkür ederim Erdemciğim, canımın içi sağ ol. Sizin enerjiniz beni bu hale getiriyor. Şimdi metin türleri konusundan başlıyoruz arkadaşlar. Bakın metin türleri aslında e, biraz böyle e, hocam işte paragrafa, anlama yakın bir tür değil mi şeklinde sorular geliyor. Kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar sadece bir iki anahtar kelime bildiğiniz takdirde bu konuyu çok rahat bir şekilde yaparsınız. Şimdi bakın metin türlerinin tablosuna baktığımızda bizi neler ilgilendiriyor? Bir tarafta şiir var, bir tarafta ise düz yazı var arkadaşlar. Yalnız size bir şey söyleyebilir miyim? Aslında düşünce yazısı dediğim kısım öğretici metinlerde karşımıza çıkacak. Olay yazısı dediğim kısım ise arkadaşlar edebi metinlerde karşımıza çıkacak. Bazılarınız diyebilir ki hocam bu tablo sizin e, derste çizdiğiniz tabloyla farklı. Aslında e, farklı değil. E, Burada çünkü soru bankalarında öğretici metinler diye sormuyor da düşünce yazıları diye soruyor. O yüzden ben bilerek arkadaşlar düşünce yazıları başlığıyla vermek istedim bu sefer. Hocam şiir kısmında ne bileceğiz? Arkadaşlar şiir kısmında şiir türlerini bileceğiz. Yani bir şiiri okuduğumuz zaman temaya göre e, işte nasıl söyleyeyim içeriğe göre, muhtevaya göre karar verdiğimiz konu başlıklarıdır. E, altı tane şiir türümüz var arkadaşlar. E, burada satirik şiir de var. Onu unutmayın lütfen. E, burada beş tane diye gözükebilir ama lütfen ama lütfen e, altı tane olduğunu unutmuyorsunuz. Bizim için önemli. Evet şimdi hocam biz ilk olarak nereden başlayacağız? Olay yazılarından başlayacağım. Tekrar söylüyorum.
Normalde olay yazıları edebi bir metindir. Yani bir roman, bir hikaye, bir masal, bunları okumanızın sebebi estetik zevk uyandırmaktır. Yani biraz daha böyle arkadaşlar sanatsal gücünüzün e, yoğun hissedilmesidir. Yani mesela işte annelerimiz, babalarımız bize küçükken ne okutuyor? İşte masal oku, roman, e, roman değil de işte hikayeler okumaya başlıyoruz. Lisede biraz daha bu roman e, türüne kayabiliyoruz. Bunların hepsinin sebebi arkadaşlar tıpkı müzik gibi, resim gibi e, sanatsal bir e, dal, sanatsal bir hobi oluşturmaktır. Peki hocam tamam e, işte olay yazılarını anladım. İşte anlatmaya bağlı metinler var, göstermeye bağlı metinler var. Şimdi arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz ki göstermeye bağlı tür dediğimiz zaman bizim aklımıza gelen tür tiyatrodur. Peki e, tiyatro bizim sorumluluğumuzda mı hocam? Hayır gençler, tiyatro onuncu sınıfta e, sorumlu olduğumuz bir konu. Burada sadece anlatmaya bağlı türleri işliyoruz. Şimdi anlatmaya bağlı türler düz yazı şeklindedir. Yani mensur şekildedir. Yani nesir şeklindedir. Bir İstiklal Marşı gibi dörtlükler biçiminde değildir arkadaşlar. Evet, şimdi olay yazılarında tanımsal bir ifadeye çok fazla gerek yok. Olay yazılarında sadece bizim öyküleyici ve betimleyici anlatım tarzını, e, anlatım biçimlerini kullandığımızı lütfen unutmayın. Ama hepiniz biliyorsunuz ki bir roman okuduğumuzda, bir masal okuduğumuzda, bir hikaye okuduğumuzda ne yapılır? Gözümüzün önünde canlandırmaya çalışılır. Yani bize bir izlenim kazandırılır arkadaşlar. İşte izlenim dediğim şey zaten betimleme. O zaman tamam. E hocam öyküleme nasıl oluyor? Ya romanda, masalda, öyküde başlı başına bir olay yok mudur arkadaşlar? Vardır. Ve dikkat! Milli Eğitim Bakanlığı'nın TEOG, S B S, O K S, e, L G S tarzındaki sınavların hepsinde olay örgüsü soruldu arkadaşlar. Nedir bu olay örgüsü? Olay, yer, zaman, kişi. Yani bir olay örgüsünün dört tane temel unsuru var ve olay bizim olmazsa olmazımızdır. Ya şimdi roman yazdığında isterse e, zaman belirtmeyebilir, mekan belirtmeyebilir ama olay belirtmek zorunda. Ya da masallara baktığımızda masallarda ne deriz? Duyulan bir geçmiş zaman var, mişli geçmiş zaman var. Yani orada e, net bir şekilde zaman belirtmeyebilir arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum, Olay olmak zorunda. Evet, şimdi teker teker başlıyoruz. Masal nedir? Şimdi masal daha çok bizim biraz daha e, ilkokul ya da ilkokuldan e, ana sınıfı dönemlerimizi düşünün. E, o dönemlerde işte ilk çocukluk, son çocukluk dönemlerinde okuduğumuz bir türdür arkadaşlar. Şimdi masalda bir kere şunu bileceksiniz. Hocam ya benim kafam çok karışıyor. Hangisinde olağanüstülük var, hangisinde olağanüstülük yok? Bir kere arkadaşlar bakın, net çizgilerle not edin bunları. Masal olağanüstü bir şekilde kurgulanmıştır. Yani masalda lütfen olağanüstü ve gerçek dışı kavramlarını unutmayın. Ee, bunlar bizim için önemlidir arkadaşlar. Mesela Kurt ve Üç Kız Kardeş e, masalı vardı hatırlarsınız. E, kurt ne yapıyordu? E, bir ormanda, ıssız bir ormanda e, küçücük bir kulübede yaşayan bir anne ve üç tane kızı vardı. Anne çocuklarına, kızlarına e, yem, e, işte yemek almak için e, dışarı çıkmıştı ve kurt bunu e, fırsat bilip arkadaşlar ne yapıyordu? Kızları yemeye çalışıyordu. Bununla ilgili hain planlar kuruyordu. Ve işte diyordu ki değişik kılıklara giriyordu. İşte e, merhaba kızlar, ben annenizim. İşte yumurta içiyordu arkadaşlar sesi incelsin diye. Sonra kızlar hayır bizim annemizin sesi böyle değil. Sonra e, elini una banıyordu. E, işte eli beyazlasın diye. Hayır bizim annemizin eli böyle değil. En son kurt ne yapıyordu? Kızları kandırıyordu ve arkadaşlar üçünü de yiyordu. Annesi sonra kurtun karnını falan kesiyordu. Böyle bir masal vardı. Bak hiç unutmuyorum. E, yani küçük ilk çocukluk döneminde okuduğum bir masal ama hala aklımdadır gençler. O yüzden masallar bizim için önemli. Yani normalde anne gelip kurtun karnını kesebilir mi? Daha neler? Normalde işte kurt konuşabilir mi? Daha neler arkadaşlar? İşte burada olağanüstü ögeleri görüyoruz. Lütfen unutmayın. Ve bizim kuşaktan kuşağa aktardığımız bir türdür. Yani burada bir kültürel aktarım var arkadaşlar. Ee, çok önemli. Hatta e, Türklerde Eflatun Cem Güney diye biri var arkadaşlar. Bu bizim masalcı babamızdır. Çok da güzel masalları vardır. Şiddetle tavsiye ederim. Evet, masalların özellikleri. Bir kere masallar anonim. Anonim demek ne demek? Tıpkı deyimler gibi, tıpkı atasözleri gibi ya da evet aynen öyle Cancım, çok güzel.
Kimin tarafından yazıldığı belli değil.
Kimin tarafından yazıldığı belli değil. Bir kere masallar tekerleme ile başlar. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Hocam bize L G S'de şöyle bir soru geldi. Masalların giriş kısmında tekerleme ile başlanılmasının sebebi nedir? Kim söylemek ister arkadaşlar? Ne olabilir bunun sebebi? Fikir yürütmenizi istiyorum. Aslında hani çok net bir cevap da belki veremeyebilirsiniz ama sizce ne olabilir sekiz C sınıfı?
Evet, kim söylemek ister? Herhangi böyle bir düşünün. E, çok böyle net bir cevap olmak zorunda değil aslında. E, var mı bir fikri olan? Neden masallara tekerlemeyle başlıyoruz? Deve
Bence Enes yapsın hocam.
Enes mi yapsın diyorsunuz? Enes'cim bir fikrin var mı?
Yok hocam, yok yok hocam yok.
Tamam, tamam. Arkadaşlar aslında masallarda burada tekerleme kullanılmasının sebebi bir ahenk yaratmak. Hani ben e, size asonans ve aliterasyon diye iki tane ahenk unsurundan bahsetmiştim ya. Yani bunlar biraz daha ahenk yaratmak e, için kullanılır. Bir de çocuk e, çocuk yaş grubuna sesleniyorum. O yüzden ister istemez onların dikkatini çekmek zorundayız. E, bu açıdan bizim için önemli. Daha sonra masallardaki karakterlere bakalım. Cinler, periler, devler, ejderhalar, yaratıklar var arkadaşlar. Az önce de söyledim. Masallarda yer ve zaman belirsizdir, hayalidir arkadaşlar. Duyulan bir geçmiş zaman vardır. Aslında çocuklara masal okutmamızın en önemli sebebi, bakın bu madde çok önemli. Masallarda eğiticilik ve öğreticilik vardır.
Hocam ders çıkartılıyor.
Efendim canım benim.
Ders çıkarım yapılıyor masada.
Evet, ders çıkarımı yapılıyor. Ee, çocuklar yavaş yavaş bazı kavramlara alıştırılıyor arkadaşlar. Masallarda bir de şöyle var, bir şey var. Ee, iyi olan hep iyi, kötü olan da hep kötü arkadaşlar. Ee, yani burada bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Masallar evrenseldir. Evrensel derken ne demek istiyorum? Yani Türk masalı bir versiyonu Alman edebiyatında da olabilir, İngiliz edebiyatında da olabilir. Evrenseldir, ulusal değildir. Yani kimse çıkıp şu masal ulusaldır diye bir şey diyemez arkadaşlar. Ya bazı araştırmacılar var ama siz genel başlık olarak masalların tüm dünyada hakim olduğunu unutmayın. Evrensel önemli. İşte en önemli madde. Bence bunu bir yere not edin. Bir, birinci madde şuydu. Masallarda eğiticilik vardı. İkinci maddeyi söylüyorum. Masallarda dini motif yoktur arkadaşlar. Ve milli motif yoktur. Bakın tekrar söylüyorum. Masallarda Allah, peygamber, dört halife, dini motif asla yoktur. Çünkü çocuklara sesleniyorsun. Çocuklarda o ahlaki kavramlar, değer yargıları henüz oluşmamış olabilir arkadaşlar. O yüzden lütfen dikkat. Ve milli motif de yok. E çünkü masallar evrenseldir dedik. Yani tutup Türkçülük duygusunu masallarda anlatamayız arkadaşlar. O yüzden dikkat. Şimdi toparlıyorum. Masalla ilgili şunu bilmeniz gerekiyor. Bir, dini ve milli konular kes- kesinlikle ama kesinlikle yok gençler, unutmayın.
E, masallarda bunları söyledik. Kötüler her zaman kaybediyor. İyiler her zaman e, kazanıyor. Masalların sonunda kalıplaşmış sözcükler var. Ve ben dedim ki edebiyatımızda masalın babası Eflatun Cem Günay. Ya bu kadar ayrıntı gelir mi? Gelmeyebilir. Ama siz yine aşina olun, bir çağrışım yaratsın. Evet, fable. Fable biliyorsunuz ki hayvanların konuşturulmasıdır arkadaşlar. Hatta söz sanatlarında size demiştim ki e, hayvanların konuşturulduğu yerde intak sanatı vardır. E, intak sanatının olduğu yerde de kişileştirme sanatı vardır arkadaşlar. E, çünkü e, hayvanları biz ne diyorduk? Fen bilgisinin dışına çıkıp cansız olarak düşünüyorduk arkadaşlar. Burada da aslında bir ders var. Erdemcim sekiz C sınıfı, Cancım. Hocam nasıl bir ders var? Tıpkı masallarda olduğu gibi aslında insanlara öğütsel bir nitelik amacı da var gençler. Masalların kahramanları, ay pardon, hayvanların kahramanları hayvan, ay, <laughs> çok özür dilerim. Fable'ların kahramanları hayvanlar ve bitkilerdir. Köyde, ormanda geçebilir. Kişileştirme ve intak sanatı var. Ders verme amacı var. Bunu biliyorsunuz. Ee, Kelile ve Dimne arkadaşlar fable. Hatta Murat Boz'un bir şarkısında vardı değil mi? Ee, Ezop, La Fontaine bunlar önemli e, fable örnekleridir. Mesela bir tane okuyalım. Yengeç ana yavrusunu sürekli uyarıyormuş. Şunu böyle yapma, bunu böyle yapma. Yahu Allah aşkınıza tutup bir yengeç konuşabilir mi? Hayır. O yüzden hayvanlara konuşma özelliği verildiği için fable. Hepiniz e, aslında bu türe birazcık daha fazla aşina olduğunuz için geçiyorum arkadaşlar. Hikaye. Şimdi hikaye önemli. Hocam ben hikaye ile romanı karıştırıyorum. Bir kere hikaye arkadaşlar romana göre ayrıntı bakımından biraz daha sınırlandırılmıştır. Biraz daha kısıtlandırılmıştır. Yani bir romandaki kadar biz kişi kadrosunun geniş olduğunu görmüyoruz arkadaşlar. Ya da bir ro- e, romandaki kadar olaylar zincirinin kapsamlı olduğunu göremiyoruz. E, hatta şöyle söylüyorum, bizim on bir, on üç, on dört yaş arasında okuduğumuz tür aslında daha çok hikayedir. Tabii ki e, bazı arkadaşlarımız var, e, okumaya çok meraklı, e, yani bu yönü daha e, ön planda ve onlar bütün türlere böyle ne yapabiliyor? E, yoğun bir şekilde sarılabiliyor. Bunlar tabii ki değişkenlik gösterebilir. Şunu unutmayın, hocam bütün hikayeler gerçek bir olaydan alınmak zorunda mıdır? Bakın arkadaşlar ben tanımda dedim ki gerçekleşmiş ya da Gerçekleşmesi mümkün olan olayların. Yani illa o olayın gerçekleşmiş olması gerekmiyor. Gerçekleşmesi mümkün de olabilir. Mesela televizyonda gençler ya da e, filmlerde, sinemalarda e, bazı filmlerin ve dizilerin altına şey yazılır. Gerçek bir hayat öyküsünden alınmıştır denilir, tamam mı? Ama bazılarının altında hiç öyle bir şey olmaz. Yani burada lütfen oradan aklınıza gelsin. Gerçek bir olay da olabilir, gerçekleşmesi mümkün bir olay da olabilir sekiz C sınıfı. Hikayenin unsurları, bakın tekrar söylüyorum. L G S'de, S B S'de, O K S'de, bu bütün sınav gruplarında, sekizinci sınıfların girdiği bütün sınav gruplarında aşağıdakilerin hangisinde hikaye unsuru yoktur ya da yukarıdaki paragrafta hangi hikaye unsuru yoktur arkadaşlar? Tekrarlıyorum. Birinci hikaye unsurumuz olay. Olmazsa olmazımızdır. Bir hikayede olay olmak zorunda. İki, kişi. Üç, yer yani mekan. Bu isimle de karşınıza gelebilir. Dört, zaman yani e, bu da olayın geçtiği mevsimdir gençler. Evet, hikayelerin e, içerisinde deyimler, atasözleri, tamlamalar olabilir arkadaşlar. E, bir de hikayenin lütfen e, birinci kişi ya da e, üçüncü kişi ağzından anlatılmış olanları var. Yani her zaman hikaye birinci kişi ağzından anlatılacak diye bir şey yok arkadaşlar. Evet, e, dar bir zaman var. Çünkü romanda daha geniş bir zaman var. Aslında ben size şu an romanı da anlatıyorum. Kısa solukludur ama roman daha uzundur arkadaşlar. Karakter sayısı azdır ama romanda daha fazladır. E, serim, düğüm, çözüm. Bakın romanla ortak bölümü. Şimdi biz paragrafta ne deriz? Paragrafın giriş, gelişme ve sonuç bölümü var. Şimdi kompozisyon sınavlarında falan dikkat edin. E, Türkçe öğretmenleri hep der ki e, çocuklar giriş, gelişme, sonuç kısımlarına dikkat edin derler. E, burada da tıpkı öyle arkadaşlar. Hikayede, olay yazılarında biz buna hangi ismi veriyoruz? Serim, düğüm, çözüm. Serim girişe denk geliyor. Düğüm gelişmeye denk geliyor. Bak olaylar düğümleniyor, iç içe giriyor. Çözüm de arkadaşlar bir iplik gibi düşünün. Çözüm de olayların e, netliğe kavuştuğu bir yerdir. Bir de özellikle şunu söylemek istiyorum size. Lütfen unutmayın. Mesela e, olay yazılarında giriş, gelişme, sonuç diye bir kavram kullanamazsınız. Yanlıştır. O paragrafta karşımıza gelir. Bizim burada serim, düğüm, çözüm kavramlarını kullanmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, e, hikayede serim girişe denk geliyor. Düğüm e, gelişmeye denk geliyor. Çözüm de olayların çözümlendiği bölümdür.
Ee, daha sonra e, bunların e, şu şekilde ifade edeyim. Gençler, ortaokulda öğretmeninizin muhtemelen size önerdiği isim nedir? Ömer Seyfettin'dir. Kaşağı hepimiz duymuş, duymuşuzdur. Ama biraz daha liseye geçtiğinizde proje ödevleriniz Sait Faik Abasıyanık'tan verilecek. Niye hocam? Niye ben tutup lisede Sait Faik'in bir öyküsünü okuyamaz mıyım? Arkadaşlar okuyabilirsiniz ama şöyle bir şey var. Ömer Seyfettin'in hikayeleri olaydı. Yani Ömer Seyfettin'in hikayesinde belli bir olay vardır. Yani olayın nerede başladığını, nerede bittiğini bilirsin. Kafan nettir. Ama ben lisede, e, bizim zamanımızda proje ödevi değil, dönem ödeviydi. Ben Sait Faik Abasıyanık'tan dönem ödevi almıştım ve onun e, işte hikayelerini okuduğum zaman Son Kuşlar hikayesi var. Okuduğumda ya diyordum ki tamam hikayesi bitti ama ben hiçbir şey anlamadım. Olayın sonu yok. Yani orada arkadaşlar değişik durum kesitleri verilir ve biz orada biraz daha ya ben ne okudum? Hiçbir şey anlamadım. Ne oldu? Ne bitti? Böyle değişik cümleler kurabiliyoruz. Ee, bir iki Sait Faik'in hikayesini okursanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ee, bu açıdan önemli. Olay Ömer Seyfettin, durum Sait Faik Abasıyanık arkadaşlar. Romanı artık öğrendik. Romanı hikayeyle karış, e, karşılaştırmalı anlattım. Romanda lütfen olay dışında olaycıklar olduğunu unutmayın. Şimdi geldik destan gençler. Destan Türk edebiyatında tarih, göç, savaş, kıtlık. Yani arkadaşlar bakın Türklerin birçok destanı var. Göktürklere de ait olan var. Oğuz Kağan destanımız var. Destanda olağanüstülükler vardır gençler. Yani burada daha çok epik şiirden bahsetmiştim ya. Kahramanlık, savaş, toplumsal bir olay olmak zorunda. Arkadaşlar mesela e, şuradan size örnek vermek istiyorum. Ergenekon destanımız vardı, tamam mı? Ergenekon destanında ne anlatılıyor? E, Türkler e, bir dağın ortasında, tamam mı? Normalde iki kişi var. Daha sonra onlar bir dört yüz yıl kadar, dört yüz yıl boyunca o dağın ortasında yaşıyorlar gençler. Fakat e, dört yüz yıl ne demek ya? İşte o iki kişi sürekli e, yani doğurma, değil mi? Türeme, e, bir sürü kalabalıklaşma, nüfusun artması. Sonra bir araya geliyor meclis. Diyor ki e, ya diyor bu dağın artık bize yetmiyor. Bizim yeni bir yol bulmamız lazım diyor. Ve Türkler arkadaşlar Ergenekon'da destanında Demir dağı eriterek ne oluyor? E, bağımsızlığına kavuşuyor. Burada demir dağı tabii ki olağanüstülükler var. Hem de fazlasıyla var arkadaşlar. Burada demir dağı eritmek. Yani bir dağ olacak ve demir olacak ve ben bunu eriteceğim. Yok daha neler? Olağanüstülükleri arkadaşlar görüyorsunuz. Evet, yazı türleri içerisinde en uzun olandır. Bakın, romanın, hikayenin geçmişteki karşılığı neydi? Destandır. Uzundur, bayağı uzun. Çünkü o zaman roman yok, hikaye yok. O yüzden arkadaşlar bunu unutmayın. En eski türlerimizden biridir ama efsaneden sonra en eski tür. Efsaneyle farkını söyleyeceğim. Olağanüstülükler var. Bakın tıpkı masaldaki gibi e, önemlidir. E, destan kahramanları yarı tanrısaldır. Arkadaşlar şamanizm, işte tanrısal özellikle insanlar vardır. Bunları lütfen unutmayın. Doğal destanların yazarı belli değildir ama yazar e, yapay destanların yazarı bellidir. Mesela e, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı var ya da Ergenekon Destanı arkadaşlar, Oğuz Kağan Destanı, bunlar doğal destandır. Çünkü yazarı belli değildir. Mesela Oğuz Kağan'ın e, çok değişik rivayetleri var. Doğduğunda şarap içmesi, kımız diye geçiyor. İşte doğduğunda savaş yapması, doğduğunda e, ata binmesi. Ya hiçbiriniz bebek yaşınızda ata bindiniz mi arkadaşlar? Ya bir kımız dolusu şarap içtiniz mi? İçmedik elbette. Şarabı günümüzdeki manasıyla düşünmüyorsunuz arkadaşlar. E, daha sonra gençler e, çiğ et yiyor. Hangimiz çiğ et yedik? Bırakın çiğ et yemeyi, katı yiyecekler bile e, belli bir dönemden sonra yemeye başladık. İşte e, yemek yemesi, kırk gün sonra hemen büyümesi. Ya bunlar hep olağanüstülüklerdir arkadaşlar. Oğuz Kağan destanınızdan aklınızda olsun. Bunların çok güzel bir destanıdır. İnşallah ileride e, sık sık okursunuz. Son olarak efsaneye değinmek istiyorum arkadaşlar. Efsane halk arasındaki şu hani batıl inançlar var ya, aslında o şekilde yorumlayabilir. Bakın dün ben ne yaptım? <laughs> Çok değişik gelecekse. Ekmek almaya çıkmıştım. Apartmanın önünde siyah bir kedi vardı, tamam mı? Belki derste de söylemiştim. Siyah kedi geçince böyle bana pis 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 bakıyordu. Hemen saçımı tuttum. Yani arkadaşlar efsane birazcık da böyle hani derler ya, kara kedi görünce saçınızı tutun uğursuzluk gelir. Böyle küçükken hep duyduğumuz e, farklı e, söylenceler vardır. Ya da mezarlıkların önünden geçince sakız çiğnemeyin, ölü eti çiğniyorsunuz. E, ne bileyim işte Yağmurun ve
Ya da hocam kollarımız bağlı olunca kısmetimiz kapanıyormuş.
Evet, evet, aynen öyle. E, ya da mesela arkadaşlar biraz biri nişanlanır, e, işte nişanda ne yapılır? E, kırmızı kurdalyeden diğer kız yutar. Böyle bana da kırmızı kurdalye getir. Değişik söylencelerimiz vardır. Aslında güzeldir bunlar. Yani güzeldir tabii ki inanmıyoruz gençler. Siz benim yaptığıma bakmayın. Ama böyle farklı insan bazen o modun içine girebiliyor. Korona günleri malum. E, anonim arkadaşlar halk arasında anlatıla gelmiştir. Olağanüstülük çok fazladır. E, kutsal kabul edilirler. Yani şu an geçmişte yirmi birinci yüzyılda artık biz bunları kutsal kabul etmiyoruz ama geçmişte kutsaldı arkadaşlar. E, dini ve milli unsurları efsanelerde rastlarız. Ama asla masallarda rastlamıyoruz arkadaşlar. Mesela gelin ve kaynana efsanesi var. E, bunu okuyup bitireceğim. Diyor ki bir zamanlar Aslantepe'de kızı ile birlikte yaşayan fakir bir kadın varmış. Kız güzelliğiyle dillere destan melek gibi bir şeymiş. Efsaneye göre civarda yaşayan kralın oğlu kızın güzelliğini duyar ve görmeden kıza aşık olur. Babasını da kandırarak kızı iş, e, istemeye elçi gönderirler. İstemeye gelenler kıza kabul edip etmediğini sorarlar. Kız anasına sormadan ve kendisi giderse onun burada yalnız başına ne yapacağını düşünmeden evet der. Oysa ananın hiç gönlü yoktur kızını göndermeye. Günlerce düğünler yapılır, şerbetler içilir ve nihayet kızı almaya bir alay gelir. Gelini alıp yola koyulurlar. Kayaların bulunduğu yere gelince alay durur. Çünkü gelin annesinin evinde oklavasını unutmuştur. İki katlı süratle oklavayı almaya giderler. Yaşlı ana artık dayanamaz ve gelinliğinle, alayınla, askerinle, çeyizinle taş kesil diye beddua eder. Evladının vefasızlığı karşısında içi yanmış ananın bedduası kabul olur. Hepsi birden taş kesilir. Yani gelin kaynana efsanesi derken e, işte hani orada kızın taş kesilmesi arkadaşlar işte bir efsane söylenmiştir. Yani anne bedduası çok kötü derler ya, halk arasında böyle bir şey vardır. Ne olursa ol anne e, annen sana sütünü helal etsin şeklinde değişik e, söylenceler vardır arkadaşlar. E, umarım beni anladınız bugün. E, olay yazılarını işledik. E, gayet güzel türler. E, ileride de e, sık sık haşır neşir olacaksınız bu türlerle gençler. E, soru çözmeyi unutmayın. E, kendinize iyi bakın. E, diğer ders görüşmek üzere.